Mobil uygulama üzerinden Lichess turnuvasına giriş yapabilmek için öncelikle uygulamayı açıp sol üst kenardaki seçeneklere tıklıyorum. Giriş butonuna tıklıyorum. Kullanıcı adı ve şifre bilgilerini giriyorum. Ardından size göndermiş olduğumuz linki tıklayarak aç diyorum. Bu beni tarayıcıya yönlendirdi. Tarayıcı üzerinden de giriş yapmamı istiyor. Ekranda yer alan giriş butonuna tıklıyorum. Benzer şekilde kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girdim. Ardından turnuvaya katıl butonuna tıklamam gerekiyor. Tıkladım. Turnuva kaydım başarıyla gerçekleşti. Sağ tarafta turnuva bilgilerini de görebilirsiniz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak şekilde bir turnuva oluşturulmuş. beş artı iki zaman temposuyla oynanacak. Turnuva saati geldiğinde sistem otomatik olarak eşlendirme yapacaktır. Herkese başarılar.